Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere notebook bilgisayar soğutucusunu tanıtacağım. Öncelikle kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Ürünümüz bu şekilde. on beş inç ve on beş nokta altı inç bilgisayarlar için ideal bir ürün. Tek pervaneli, led ışıklı. Ürünün arkası bu şekilde arkadaşlar. Basamakları var. Şöyle önden göstereyim. Koyduğunuz zaman bilgisayarınızı iki yüz santim yukarıya kaldırıyor. Ürünümüzün bu şekilde kablosu var arkadaşlar. U S B bağlantılı. Ürünü bilgisayara taktığınız zaman arkasındaki bu U S B girişiyle başka bir cihaz takabiliyorsunuz. Ürünümüzü dilerseniz bilgisayara bir takayım. Evet arkadaşlar, soğutucumuz çalıştı. Led ışığı yanmaya başladı. Ürün arkadaşlar piyasanın en uygun modeli. Şu an elimle kontrol ediyorum. Izgaranın her tarafından eşit bir şekilde soğukluk geliyor. Bilgisayar kaymasın diye şurada tutacakları var. Ürün sağlam arkadaşlar. Yani en uygun olmasına rağmen gayet sağlam. Yani kolay kolay kırılmaz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler.